آمين يا ربي ويا رب السماوات والأراضين أمين. Ya Halik ve Halikül şey, gökleri yıldızlarıyla, zemini üstemiyatıyla, bütün mahlukatı, bütün keyfiyatıyla tesir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve rahmet hakkı için. Nefislerimizi bize musahhar eyle. Amin, ve bize musahhar kıl. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar yap. Bize ve imanınıza imanı kamil ve hüsnü hatime ver. Amin. Hz. Musa aleyhisselama denizi, Hz. İbrahim aleyhisselama ateşi, Hz. Davud aleyhisselama dağı demiri, Hazreti Seyyid Aleyhisselam'a cinni ve insi, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a şems ve kameri tesir ettiğin gibi Risale-i Nur'a akılları ve kalplerini musakhardır. Bizim için Risale-i Nur talebelerini, Nur kardeşlerimiz, min kardeşlerimizi nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle. Ve cennetül firdevs de kıl. Ey bir yerlerin hakimi. Senin bahtına düştük. Hadi halet ediyoruz. Ve sana hizmetkarız. Ve seni arıyoruz. Bütün günahlarımızdan tövbe ve istiğfar ediyoruz. Bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabul etmek zamanına kadar bizi bütün emanetlerde emin kıl. Ya Rabbena hizmet kura ve imaniyede bizlere azami ihlas, azami sadakat, azami sebat, azami fedakarlık ve azami takvadan muvaffak muzaffer et. <laughs> Merhum ve aziz üstadımız, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin makamını âli eyle. Rahmet ve rızana mazhar eyle. Davasını daim eyle. Dualarını kabul eyle. Bir on talebenine layık eyle ve himmetine nail eyle. <laughs> Son nefesimize kadar hizmet kuran imaniyede ihlas ve istihdam eyle. İhlası külli Kur'an hizmetleri, nur hizmetleri ihsan eyle. Bütün nur kardeşlerimizin kalplerini birbirine karşı uhuvvet ve muhabbetle, sevgi ve samimiyetle doldur. <laughs> her türlü ihtilaf, iftira ve münaferetlerden muhafaza eyle. Aramızda hitap ve şikaf, ihtilaf ve iftirak verme ya Rabbi. Sen rıza ilahini ve Resul-i Zişan'ın şefaat-i nail eyle, layık eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Üstadımız, bir zaman saknus selzetleri Barla'da 8 sene boyunca Barla'nın bağlarında, dağlarında, ormanlarında, ağaçların üstünde, ağaçların altında, namaz kıldığı mescitlerde bilhassa Emin önündeki çınar ağacına gece yarısından sonra çıkıp ellerini açıp, gözlerinden yaşlar akıp, yapmış olduğu dualara bizleri de dahil eyle. Rabbi. Amin. O dualar hürmetine bizi affeyle ya Rabbi. Amin. O dualara biz de aile efradımızı ana babalarımızı da dahil eyle ya Rabbi. Ve bilhassa Eskişehir hapishanesinde 11 ay, Deniz hapishanesinde 9 ay 10 gün veya Akpiyon hapishanesinde Hobetan Hücre'de 20 ay yapmış olduğu dualar sence malum ya Rabbi. O dualar hürmetine ya Rabbi şu anda Filistin'deki Müslüman kardeşlerimizi o zalim Yahudilerin ambargosundan, tasallut ve talihlerinden müstehalarından seyle eyle ya Rabbi. Gerekse e, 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 gerekse Irak gerekse Suriye, gerekse Somali, gerekse Çeçenistan, Afganistan, Keşmir, Doğu Türkistan ve daha buna felaket içinde çırpınan Müslüman kardeşlerimizi o zalimlerin eline halas ediyor ya İslam'a zafer ver, Kur'an'a zafer ver ya Rabbi. Şu memlekette de ya Rabbi anarşi ve terörü hak ile yeksan eyle ya Rabbi. O zalimlere, İslam düşmanlarına fırsat verme ya Rabbi. Amin. Bir an evvel bu memleketten bu terörü, anarşiyi ve bütün bu zulümleri kaldır ya Rabbi. Görme seyidil والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين <applause> <applause> واخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمين للفاتحة.